Dostlar, bazen piyasa çok sakin geçiyor ama olay olduğu zaman da gerçekten misilleme yaparak oluyorlar. Öncelikle eğer olayı anlamak istiyorsanız kesinlikle önceki videolarımızı izlemeniz gerekiyor. Her neyse, Ferit'in yayını adeta bir arınma gecesi gibi oldu. Yayına sonradan Jahrein de katıldı. Gelin o yayın kesitini izleyelim.
Abi bu zamana kadar ne BBL Talent'tan ne BBL Spor'dan tek kuruş para çekmedim ya. Tam tersine dünya kadar para yatırdık yani içeriye. Sen bu Hype ile yıllarca birlikte çalıştın. Sence cidden bu tarz bir insan mıydı bu adam? Bu kadar kötü mü yani? Değildi. Benim Hype'la olan olayım business bağlamında değildi arkadaşlar. Ben Hype, Çağrı benim gerçekten yakın arkadaşımdı. Gerçekten yakın arkadaşımdı. Biz aynı yerden yemek yiyorduk, aynı yerde içiyorduk, aynı tatillere gidiyorduk, beraber gidiyorduk. Gerçekten yakın ve gerçekten de seviyordum. Benim ona kırıldığım nokta bana tek bir sebep bile gösteremeden bizim yanımızdan ayrılıp gitmesiydi sadece. Aynı yola çıkmıştık. Ki bana defalarca şöyle sözleri vardı. Siz varsanız ben de her zaman sizinle olacağım. Her zaman arkanızda olacağım tarzında. Ama en ufak yere düştüğümüzde en önce gidenlerden oldu. Bana en çok koyan bu oldu. Bu tamamen benim duygusal bir belki de top olduğumdan dolayıdır. Ona karşı gerçekten dostluk beslediğim içindir içimde. Bu bana gerçekten çok koydu. Ve buna üzüldüm aslında. Yoksa Hype bize ne kazandırıyordu abi? Kim ne anlatıyor ya? Hype BBL'e ilk girdiğinde kaç izleniyordu abi? Siz biliyorsunuz zaten olayları yani. Ya sponsorluk alamadığı için ayrıldı mevzusu mesela. Baba biz ya ben mesela diyorum ya en yakın arkadaşım, en yakın dostum. Peki neden böyle bir şey yapayım? Neden sponsorluk gelen bir sponsorluğa gidip Çağrı'yı önermeyeyim mesela? Ben şizofren miyim amına koyayım? Ya bunu biraz düşünseniz zaten ayıkacaksınız yani. Çağrı'yı bu kadar severken, Çağrı bizden biri derken biz neden yani Çağrı'ya bir sponsorluk veya bir sözleşmesini engelleyelim? Ben şeyi de duydum mesela. Twitch'ten sözleşme almasını engelliyormuşuz. Bak size şu kadar söyleyeyim. Çisil'le en az 5 defa ben toplantı yapmışımdır. Okan abi en az 3 defa Çisil'le toplantı yapmıştır. Ve bu toplantıların hepsinin konusu Çağrı'ya sözleşme aldırmaktı. Çünkü hak ediyordu. Gerçekten hak ediyordu. O dönem hatırlarsınız sözleşmeyi en çok hak eden yayıncılardan biriydi Çağrı. Bunu defalarca söyledik. Ama yani Twitch vermiyorsa bizim yapabileceğimiz... Biz bunu niye engelleyelim amına koyayım ya? Katman Date mevzusu. Okan abi en az 3 kere, en az 4 kere Katman Dates için Çağrı istediğin yerde stüdyoyu tut. Ben sana para ayırdım şirketten. Bu parayla biz direkt sana sponsor olacağız. Yani sponsoru geçtim artık herhangi bir markadan. BBL sponsor olsun yapalım dendi. Hadi çıksın yalanlasın bunu. Abi öyle bir algı yapıldı ki herkes böyle düşünüyor bu arada. Adım para göze, para göze çıktı haberim. Abi keşke ya. Ulan ben salakmışım. Keşke alsaydım ya. %70 alsaydım ya. Komisyon. Herkesten kesseydim, sponsorluklara el koysaydım. Geri zekalıyım amına koyayım ya. Ay bari bu kadar böyle algı oluştu, bari yapsaydım da Abi sen harbi tanıdığın biri sana karşı anlık değişince duygusala bağlanmışsın. En mantıklı adam olan sen ile işte... Abi yani ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Bir anda değişince gerçekten üzüldüm oğlum. Ben gerçekten seviyordum yani. Arkadaş olarak, dost olarak gerçekten seviyordum yani. Hatta yayında bir ara çok sert çıkıştım o ayrılıktan sonra. Ya o kadar sertleşmemin, gerilmemin sebebi de oydu. Gerçekten duygusaldım yani. Bakın tekrar söylüyorum. Biz kimseden fahiş rakamlarla bir yüzde almadık. Biz %27,5 bir kesinti alıyorduk sponsorluktan. Onun haricinde verilen vergiler, yüzdeler, devlete verdikleri, vermekle mükellef oldukları vergilerdi. Ama onları da katıp sanki %40, %50 vergi alıyor, kesinti alıyormuşuz gibi söylendi. Ayrıca BBL kimseye muhtaç değil. BBL ayakta kalır. BBL izleyicisiyle, kitlesiyle ayakta kalır. O yüzden göt yanı bilmem ne. Böyle şeylere ihtiyaç yok yani. Şükrü olayı çok karışık arkadaşlar. Yani Şükrü olayı galiba Şükrü kendi yayınında benle neden küstüğünü böyle bir özet şeklinde anlatmış ama olayın bambaşka bir geçmişi var tabii. Olay örgüsü var yani aslında. Ama önceki tabii olay örgülerini anlatmamış. Çünkü işine gelmez onun. Ben de burada anlatırsam onun için kötü olur. Gerek yok. Bunu anlatmayacağım. Uzun yıllar bana olan dostluğunun hatırına böyle bir şey yapmayacağım. Sıkıntı yok. Şükrü ile küsüz abi. Ve küs kalalım yani. Sıkıntı yok. Bence Hype sana karşı haksızlık yaptı. Paranın kaynağını görünce aslında sizin ekip mantığını anlayınca kendi ekibini kurup yol aldı. O günden beri de onu desteklemeyi bırakmıştım. Böyle bir yol seçebilir kendine. Bunda hiç sıkıntı yok. Ama bunu istişare etmenin yolları var. Hani bununla ilgili bize derdini keşke anlatsaydı güzel bir şekilde. Bizim takıldığımız nokta oydu. Ferhat çok darlamak istemiyorum. Elwind'le alakalı bir durum var mı sende? Yok abi. Elwind'le alakalı bir durum. Şükrü izleyicisi olarak Şükrü hiçbir şey anlatmadı. Sadece ya Elwind'le alakalı durum benle değil de BBL'le alakalı bir durum vardı. Ya birkaç sponsorluk işi vardı yapmadığı, yapması gerektiği ama yapmadığı ve o yüzden bizim markayla kötü olduğumuz birkaç iş vardı. O yüzden Kaan'a böyle ayrı bir business olarak tiltim yani ama kendisiyle herhangi bir küslüğüm yok. Şükrü izleyicisi olarak Şükrü hiçbir şey anlatmadı. Sadece çok soru geliyordu. Salladı bir şeyler, olayı ciddi anlamda açıklamadı hiçbir zaman ama umarım bir gün sorunlarınızı çözüp barışırsınız. Madem her şey konuşulur, Şükrü mevzusunda açıklık getirsene kral. Abi açıklık getirilecek bir şey yok ya. Yani en son birbirimize küfürleştik. Öyle bitti gitti yani. Kimse seni düşünmüyor, sallıyor. Sen niye milleti düşünüyorsun da doğruları söylemiyorsun? Bu yüzden kaybediyorsun. Abi sadece onunla alakalı değil yani. Sadece benle onun arasında olan bir şey değil çünkü. Başkaları da var ve onların da özeline girmiş olacağım. O yüzden böyle bir şey yapamam yani. Sadece benle onun arasında olsa ben her şeyi anlatırım zaten. Biliyorsun her boku anlattım oğlum zaten yani. Her şeyi söylüyorum.
Ama başkalarına saygısızlık olur, anladın mı? Bu kadar dramayı bence yayıncılar değil de onların yaptığı işte ve kazancında gözü olan chat ahalisi çıkarıyor. Küçük çocuklar ufacık anlaşmazlıkları tırmandırıyor ve olaylar nerelere gidiyor? Ben böyle düşünüyorum. Yani onların etkisi oluyor tabii ama pek öyle değil ya. Şükür olsun, çağrı olsun, bunlar şu anki dostluğunu etkiliyor mu? Güveni sarsılır insanı ya. Etkiliyor. Etkiliyor. Tabii canım, böyle yaralar aldıkça zaten hayatta bazı taşlar yerine oturuyor kafanızda. İnsanlara bakış açınız, insanlara verdiğiniz değer, onu tartış biçiminiz ya o terazinin dengesini biraz daha kurmaya başlıyorsunuz. Biraz daha içe kapanıyorsunuz. Levo ile küs müsün abi? Onu da severek izliyorum. Umarım aranızda bir şey, kötü bir şey. Yani Levo durup dururken bana sürekli böyle bir... Levo beni bir tane story atmıştı, hatırlıyor musunuz? Bu Çisil muhabbetlerinde ben göya kayrılıyormuşum Çisil tarafından. Beni sürekli Twitch Rivals'lara Çisil götürüyormuş. Yani Levo gerçekten benim çok irite olduğum bir insan oldu abi. Bu hareketlerinden dolayı. O yüzden ben Levo'yu zaten başından beri, en başından beri hiç ısınamamıştım. Ve bunu Levo'ya karşı da söylemiştim. Levo sürekli bana Pog evinde abi beni neden sevmiyorsun deyip duruyordu. Herkes sevmek zorunda değildim diyordum yani. Abi ben ısınamıyorum. Isınamıyorum ya sana karşı. Bu kadar basit yani. Kolpa bilgilerle, kolpa infolarla birilerinden bir şey duymuş büyük ihtimal. Bana iftira attı. Ondan sonra da daha adını bile ağzına almadım. Her yerden unfollowladım zaten yani. Saçma sapan bir trip yaşıyor amına koyayım. O solo queue'da Riven cosplay ile top lane oynarken ben turnuvalarda şampiyonluk alıyordum. Twitch Rivals'ta Çisil beni sokmuşmuş. Haddini bir koyayım ya. Ben hiçbir turnuvayı arkadaşlarımın vasıtasıyla kayrılmadım arkadaşlar. Siz zaten şahitsiniz. Benim bunu çok fazla açıklama yapmama bile gerek yok. Zaten olayın üzerine açıklama dahi yapmadım. Hiçbir şey söylemedim. Şimdi soru geldi, onun üzerine cevaplıyorum. Kimsenin kayırmasına ihtiyacım yok. Çok şükür çalıştım, çabaladım. Belli yerlere geldim. Twitch Rivals'ın kendisi direkt, hatta Discord mesajları da var. Twitch Rivals'ı yapan adamdan sürekli bana invite geliyordu zaten. Yapan adamdan. Yine aynı şekilde kayrıldığımı kanıtlarsa ben bu gene yayıncılığı bırakırım yani. Hiç problem değil. Arkadaşlar Levo iyidir kötüdür, ben bunlar hakkında konuşmadım. İyi olabilir tabii ki. Buna bir şey diyemem. Ama benim açımdan olayları anlattım. Bana durup dururken story ile böyle saçma sapan iftiralar attı. Yok o kayırıyormuş, yok bu kayırıyormuş. Sözleşme almamı Çisil sağlamış gibi. Çisil benim arkadaşım. Ne yapayım abi? Arkadaşım Twitch'e girdi. Önceden de Riot'ta çalışıyordu. Bu konuda ne yapabilirim? Riot'ta çalışırken zaten arkadaş olduk. Beraber Discord'da oyun oynuyorduk.
Pardon, Riot öncesinde arkadaştık. Ondan sonra Riot'a girdi. Sonra Twitch'e girdi. Zaten eski arkadaşlığımız kalmamıştı yani Çisil'le de. Eyvallah Dodo. Teşekkür ederim. Elraenn'le olan durum nedir? Sizin laf dağıtmadı diye biliyorum Tuğkan'ın sana. <laughs> Konudan konuya atlıyoruz amına koyayım. Abi Elraenn'le olan olay hatırlarsınız ben Elraenn'in yayınına gitmiştim. Böyle bir anda ansızın. Çok büyük hataydı benim için Elraenn'in yayınına gitmek. Orada konuşmak. Ve şunu demiştim. Sen 8K izleniyordun demiştim. Bir anda 30K izlenmeye başladı. Bu bana garip geliyor demiştim. Dediğim buydu. O bir şeyler anlattı böyle. Oralardan girdi buralar. Ben işte burada yapıyorum, orada yapıyorum. YouTube'dan geliyor bilmem ne falan anlattı. Tabii adamın yayını, adamın izleyicisi. Güzel böyle topu yuvarladı, algıyı iyi şey yaptı. Belki de doğrudur bilmiyorum ama bana sadece garip gelen olayı söyledim yani. Ama tabii bunu o yayında onun yayınına gidip söylememem lazımdı. O benim hatalarımdan biridir yani. Oradan zaten inanılmaz bir hate kitle topladım yani. Anan bot çocuğu. Yorumlar. Üslup. Şu bir gerçektir ki gelmiş geçmiş en başarılı oyuncu yayıncı sensin Ferit. Üstüne konuşan yanlış konuşur. İkisini bir arada bu ülkeye sen kazandırdın. Bu ortamlardaki izleyici kitlesi özellikle eskiler seni izleyerek bu uygulamalarda izleyici kitlesi olmuştur. Net yani. Estağfurullah, teşekkür ederim abi. Ama herkesin emeği, katkısı çok büyüktür burada. Ben sadece bu ortamın, bu sektörün, sektöre hoş geldin. Bu sektörün en eskilerinden biriydim. O yüzden hani bir çığ başlatırsın, yuvarlarsın ya. Selamünaleyküm kardeşim.
Ne oluyor abi?
Abi olaylar patladı. Her şeyi konuşuyoruz. Çiş yapacağım ya.
Bana şey dendi.
İnanılmaz çişim var. Ben seni duyuyorum. Devam et.
Bana Fero delirdi, herkese kaldırdı diyorlar.
Yok ya, soru soruyorlar. Onları cevaplıyorum. Bir şey yok.
Ha. Ne oluyor şimdi? Dalga ne? Olay ne? Levo'ya da kaymışsın. Öyle bir info geldi. Bana da kaydı mı? Ulan fight'a bak amına koyayım. Ben oyundayım arkadaşlar. O yüzden fight'ı bitirdikten sonra daha aktif konuşacağım.
Abi Levo muhabbeti için sen geldin galiba.
Yo, bana herkese kayıyor dediler. Beni de siktin mi diye meraklandım.
Ya şey mevzusundan açıldı konu. İşte Hype'ın bu drama mevzusundan benim Hype'lı olan ilk bu duygusal konuşmalarımdan veya benim Hype'lı olan arkadaşlığımın beni etkilediğinden, duygusal olarak etkilediğinden açıldı konu. Sonra oradan Şükrü mevzusu soruldu. Konu konuyu açtı. Levo'yu soruldu.
Oo bayağı bu şey bayağı.
<clears throat>
Yaprak mi olmuş senin yayın?
Bir s**lik bir durum yok. Zaten beni bu zamana kadar bu insanlar s**leri için ben sadece Şimdi böyle iç dökme mevzuları oldu.
Onu diyorum yaprak mi derken hani.
<laughs> Anladım. Levo şey demişti ya, bu Çisil'in beni kayırma mevzusu. Twitch Rivals'lar bilmem ne.
Evet.
Ha, o zaman dememiştim onu çünkü denmeyecek kadar saçma bir iftiraydı. Şimdi işte Levo'yla arandaki ne, niye sevmiyorsun falan. Ben başından beri Levo'ya ısınamamıştım zaten dedim. Sevmediğim bir insan dedim. Yani sevemiyordum dedim. İki herkesi de sevmek zorunda değilim.
Hı hı.
Olay bu. Nesrin'in revenue olayını gördün mü? Bit olayını.
Neyi?
Nesrin Bitçi demiş ya Batuhan MNT.
Evet.
Riddick şeyi çıkardı.
Nasıl peki bit durumu?
Bit durumu olumlu.
Baktınız mı?
<laughs> Bit durumu yoğun.
O zaman basmış.
Ya şöyle yoğun değil.
Yoğun mu?
Yani şöyle söyleyeyim. 2 ay mesela 1400 falan vardı aldığı bit.
Yeah.
Bir yerde 400 vardı, bir yerde 350 vardı. Hani ben kendimle karşılaştırdım. O zamanlar 10K ortalama izleniyormuşum. 1000'i geçen bitim yok. Şu an yayına bakabiliyorsan açtım mesela. 134, 280 var, 476 var. 342 var. 1271 var.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı insanların hayvan gibi bit alması açıklanabiliyor. Mesela Turgut Uç'un bit alması açıklanabiliyor.
Bir tane destekçisi vardır.
Çünkü adamın böyle bir içeriği var.
Aynen.
Abi, bir destekçisi vardı. Mesela Turgut Uç şey yapıyordu, kermes yapıyordu bitlerden falan.
Onu da söyledim. Onu da söyledim.
Bir şekilde oturtmuştu onu. Hani bazı insanların neden yüksek bit aldığını açıklayabiliyordun. Bazı insanların açıklayamıyordun. Nesrin'in böyle bir açıklaması var mıymış?
Yokmuş işte. Yani Nesrin'i biraz da salakta böyle kalıp unutulur gider şeklinde olmuş galiba. Ya Batuhan MNT'nin dediğine göre.
Aa.
Gerçi bunu diyen de bitçi ama bilmiyorum yani.
O çocuk da sıkıyor bu arada. Bazı şeyleri. Burhi ile ilgili bir şeyler söylemiş, full sıkmaca.
Hey, onunla ilgili açıklama yapmışsın zaten. Gördüm.
Ya gitmiş diyor, ben diyor Ankara'dan abileri aradım. Öyle bir şey yok abi. Burhi işte öne aldım falan diyor. Burhi yola çıkmadan kiminle görüşeceğiz zaten belliydi abi. Öyle bir şey yok yani. Adam hani ne olacağını bilmeden gitmedi Ankara'ya. Öyle bir şey yok.
Ahmet şeyi garip geldi bana ya. Şeyi gördüm. Bynogame'den bağış muhabbetini. 64K.
Oğlum garip gelecek bir şey yok abi. Ne olduğunu anlamadın mı sen orada?
Şey mi? Ekibin lideri sponsorluk paralarını mı dağıtıyor?
Ben Aynen öyle. O çok belli.
Peki neden şirket kurulmuyor veya 20B'ye aktarılmıyor?
İşte, işte ben de onu dedim işte, bana sordular sence Hype iyi biri mi kötü biri mi? Orasını bilmiyorum ama iş bilmeyen biri olduğu %100 belli. Yani çünkü şöyle, eğer şirket kuramıyorsa bile o parayı aktarması gereken kişi, gerektiği kişi, sen de biliyorsun gider faturası kesersin, stopajını ödeyip parasını verirsin.
Evet gider. Aynen öyle.
Evet, bu gider pusulası kesersin, pardon. Gider pusulası kesersin. Orada sponsorluk parasını ByNoGame parasından ödemiş Kingo. <chuckles>
Garip.
Orada öyle bir şey olmuş yani.
Ya bu arada şirket kurmakta da öyle çok bir maliyet yok ya, parası yoksa falan demişsin ama. Abi bir de
Parası yoksa demedim ya. Şirket kurmak maliyetten ziyade paperwork ya. Şey işi yani, bürokrasi işi yorar.
tabii paperwork ayrı da
Yorar.
sponsoru yok kadının. Sponsoru olsa tamam.
Ha, öyle mi?
Ya şöyle bir şey olmuştur belki. Şimdi markayla anlaşmıştır. Sponsorlu bir yayın vardır. Markaya demiştir ki hani Blush da geliyor yayıncı olarak oraya. Ona da belli bir ücret biçmiştir. Hepsini kendi almıştır. Aradan kesip ödemiştir sonra yayıncılara. Öyle bir şey olabilir. Ama benim burada, evet.
Blush mı o kız? Hı.
Beni burada soru işaretini sokan 20B var. Influencer hesabı. Bir. İkincisi gider makbuzu muhabbeti.
Tabii tabii.
Üçüncüsü eğer bu işte Kick'te yayın açıyorsun.
Tabii.
KCIP'in var bilmem ne, reklam alacaksın. Reklam alıyorsun. Madem bu kadar sponsorlu iş yapıyorsunuz. Bir tane şirket açıver.
Tabii en kötü şeyin olması lazım. En kötü 20B muafiyet hesabının olması lazım.
O zaten şart yani.
Tabii.
Caga'ya sorar mısın? Kick sözleşmesiyle geldikleri için sözleşme karşılığında para almaları için şahıs şirket kurmuş olmaları gerekmiyor mu?
Not necessarily. Yani 20B şey var arkadaşlar, bizim sosyal medyadan kazandığımız bütün paraları gönderebildiğimiz %15 otomatik kesinti olan muafiyet hesapları var sosyal medyada içerik üretenlere. Bunun yıllık bir limiti var. Bu sene 4 milyon 800 lira oldu yıllık.
Aa!
Onun üstünü geçtiğin zaman 4.800 oldu diye biliyorum ben bunu.
Ciddi misin? Oley lan.
Yanılıyor da olabilirim.
Oğlum ben de kara kara düşünüyordum. Üçü geçtikten sonra dünya kadar vergi beyanı vesaire.
Ben geçen yıl 3'ü geçtim. Şimdi mahsuplaşacağız. 3'ü geçtim ben, mahsuplaşacağız şimdi devletle oturup. 3'ün üstündeki kazancımdan %50 civarı bir
Evet, onları beyan ediyorsun zaten aynen.
tabii beyan edeceğiz. Yani ben kimseyi bilmem de benim her türlü legit yapmam <laughs> lazım. Her şey yoksa sikilirim yani.
<laughs> 20B için minimum kazanç var mı? Onu bilmiyorum minimumu. Batuhan Mintas. Batuhan MNT bir tweet daha atmış galiba. Ha, sana atmış. Senin açıklamana. Yanlış anlaşılmışım. Orada demek istediğim Çağrı'nın aslında bir şey yapmayıp gövde gösterisi yapmasıydı. Jahrein ile alakalı olay değil. Sadece onların da orada olduğunu, Çağrı'nın boş şov yaptığını, tamamen algı oyuncusu olduğunu anlatmak için söylemiştim demiş. Seni etiketleyip.
Ya, boş şov değil. Evet, orada Çağrı hiçbir şey yapmadı. Doğru ama boş şov da bir tık abartı yani. Hani adam elimizden bir şey gelir mi diye kalkmış gelmiş sonuçta.
Ama şey falan çok sakat ya. 7 ay içinde Katman'ın kazandığı para 5 milyon 243 bin lira falan yani orada. Yani diyorum ya, Hype iş bilmiyor. Yani sen bu adamla NDA imzalamadın mı diyeceğim de adama maaşını bile ByNoGame'den yatırıyormuş. Öyle bir şey yok ki. Yani bu bile Hype'ın ağzına sıçar yani.
Adamı 7 ay boyunca kayıtsız çalıştırmak. Büyük problem.
Ya o 64K bende çok büyük soru işareti ya. Spons. Neyi acaba yani? Onunla ilgili Blush açıklama yaptı mı? Ferit abi Jago'ya sorar mısın? Çağrı'nın MNT bütçe ekipten atıyorum deyip arka planda full çalıştırmaya sence neden devam etmiştir?
Ben bunu arka planda ben bunu dün cevapladım.
Öyle mi olmuş?
Evet, ben bunu dün cevapladım ya. Öyle olmuş tabii. Bu Batuhan MNT bitçi diye atıyor ekipten. Ben attım bunu diyor.
Evet.
Arka planda işte bu şeyi yapıyor.
Marka işlerini yürütüyor.
Marka işlerini yapıyor aynen.
Şeyle beraber, Burcu'yla beraber.
Burcu diye bir kızla beraber, evet. Olay bu. Ama yani garip, adam her şeyi anlatıyor ya. Yani o her şeyi anlattığı için kişisel verilerden abi çok rezil olay ya, her türlü bayağı rezil olay yani.
Valla çok iddia var, çok rezil olay var. Bura Jago yayındırım abi.
<laughs> Ben çok hastayım abi. Bugün 8,5 saat yayın yaptım sabah.